Merhaba arkadaşlar, 2 Mayıs Perşembe 2024 iddaa tahminleri Banko Kupon Maç Analiz programı ile sizlerleyim. Saat 21.30 İngiltere Premier Lig Chelsea Tottenham maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Arsenal'a 5-0, Manchester'e 1-0 mağlup olmuş. Everton'ı 6-0 yenmişti. Sheffield United'da 2-2 berabere kalıp Manchester United'ı kendi evinde 4-3 mağlup etmişti Chelsea. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda Newcastle'a 4-0 yenilmiş, Nottingham'ı 3-1 yenmişti. West Ham'la 1-1 berabere kalmış, Luton'u 2-1 yenip Fulham'ı 3-0'lık skorla mağlup olmuştu Tottenham. Chelsea ile Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 0-5 üst, riskli tahminim ikinci yarı 1-2 çifte şans. Saat 03.30 Brezilya Kupası Flamengo Amazon maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Flamengo oynadığı en son karşılaşmada Bolivar'a 2-1 mağlup olmuş. Palmeiras'ta golsüz berabere kalmıştı. Sao Paulo'yu 2-1, Atletico Go'yu 2-1, Palestino'yu ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Amazon'un form durumuna baktığımızda Sport Recife'ye 3-2, Manaus'a 2-1, Parintins'e 3-1'lik skorlarla mağlup olmuş. Alvorada'yı 2-0 yenip Remo ile 2-2 berabere kalmıştı. Flamengo ile Amazon arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı deplasman 0-5 alt, riskli tahminim maç sonu 1 ve 1.5 üst combo. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.